Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte işte bu kargoyu açacağız. Evet.
Kargo nereden geldi Ece?
Pembe Çarşı'dan.
Pembe Çarşı'dan. Etiketleriz onları da. Teşekkür ederiz Pembe Çarşı'ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Pembe Çarşı ama e, bu jelatini Pembe Çarşı eşyaları içinde. Evet, açıyorum. Açamıyorum. Açtım.
Ortadan aç istersen.
Buradan açıyorum.
Tamam, süpersin.
Evet. Hediye paketini sızmış. Aa, bak. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi hemen burasını da açalım.
Heyecanla bekliyoruz içinde neler var.
Açtım. Şimdi ilk öncelikle başlıyorum. Bir tanesine.
Ama yine bir hediye paketi.
Aa, bakalım. Hmm, içinde de şöyle bir şey var.
<laughs>
Evet, bu benim sipariş verdiğim
O ne?
ee, şişme bak. Bebeklerime. Hemen şişirip geliyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, şişirdim. Ve ben bunu Barbie bebeklerim için aldım. Lol bebeklerle de kullanabilirim. Şu an yanımda lol bebek yok. Şu an yanımda Melisa var. Evet, Melisa'yı deneyebilirim. Bakın. Tam bebekler için ve şöyle de olabilir.
Çok güzelmiş.
Bakın, göstereyim. Evet bakın. Böyle olabilir. Çok güzel. Melisa'yı şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bunu şişirdim. Arkadaşlar kamerada daha koyu görünüyor ama daha açık rengi bunun. Şu kremasının rengi. Bunu buraya koyalım. Şuraya koyalım. Şimdi bunu açalım. Evet, şimdi buradan bir tane seçelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da bu tavşan şey.
Wow.
Pilot kalem. Bakın.
Hı.
Böyle böyle yazılıyor.
Bakabilir miyim? Çok güzel görünüyor.
Pilot kalem. Heh. Arkadaşlar çok güzel. Ben bayıldım.
Çok güzel.
Evet. Evet bakın arkadaşlar.
Hadi diğerlerini açalım Ece. Hadi hadi hadi.
Bir dakika.
Hadi.
Arkadaşlar bakın. Ben bunu ilk önce diş zannetmiştim ama orada okudum.
Ben de öyle sandım.
Orada şey tavşan yazıyordu. Pembesi falan da vardı. <laughs> Annem acına girdi. Bir tane daha aldım. Stres kalem.
Ay bu çok güzel.
Bakın. Bir, iki. Evet. Bu da bir pilot kalem. Bakın şurada bir tane çocuk var. Pilot kalem. Böyle böyle yazılıyor. Çok güzel. Böyle.
Harika. Evet. Ona da bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Bir daha çevirelim. Bir dakika. Ay.
<laughs>
Çeviremedim heyecandan.
Ay çok güzel.
Evet. Bunu, bunu da şuraya koyalım. Ay. Çıktı. Evet bu, bu tık sesini duymamız gerekiyor galiba.
Evet. Yani.
Şimdi bunu aldım.
O ne?
Arkadaşlar bakar mısınız? Efsane. Evet.
Kedicik mi o?
E, şu gövdesi burada bitiyor.
Aa, çok güzel.
Gövdesi. Yani şu kadar bir gövdesi var.
Bakayım Ece, çok güzel.
Göz bir dakika anne. Göstereyim. Bu kadar gövdesi var. Çok güzel. Ben bunun suratını çok beğendim. Ben bu zaten D N R'da görmüştüm.
Kalem değil mi bu da?
Kalem. Bu da bir pilot kalem. Sürekli pilot kalem var.
Tükenmez kalem olmasın?
Yani pilot olabilir, tükenmez de olabilir yani. Annem bakarken bir de şununla oynayalım.
Haklısın.
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Ver bakalım. Ver. Çok güzel. Arkadaşlar bunun pembesi de vardı.
Pembesi de güzel aslında.
Ben bunun turkuazını seçtim.
Hala bir şeyler var orada.
Evet. Aa, arkadaşlar beklediğimden daha da büyük çıktı.
Ay çok güzel. Daha büyükmüş. Küçücük zannediyordum.
Evet ben bunu şu, şu gövdesi kadar zannediyordum. Evet arkadaşlar bakın anahtarlık ve bu anahtarlığında böyle bir özelliği var bakın.
Bakayım.
Böyle bir kalem.
Aa çok güzel. Evimizin anahtarını takalım.
Hmm, benim az.
Evet, senin olsun.
Tamam. Evet arkadaşlar şurada kapağı. Evet böyle yazıyorsunuz. Nasıl yazıyormuş anneciğim? Hemen. Orada defterlerim var anneciğim. Oradan defter ver bana.
Evet. Evet,
Ar- arkadaşlar bakın ben bunu şu kadarcık bir şey zannetmiştim. Bakın burada benim diğer elektriklerim var. Evet. Şurada böyle şeyler de var. Bu yaz için. Bu da çiçekler topluyor. Böyle arkadaşlar ben buna bayıldım. Ben bun, bunun e, yani ben buna bayıldım ve arkadaşlar bunun e, kapsül şeklinde olanı da vardı.
Evet, bu kadar mı?
Hayır annedir. Annedir. Evet bu kadar. Evet bitti. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.